Selamünaleyküm. Önemli gelişmelerle karşınızdayız. Azerbaycan ordumuzun işgalden kurtarılan Ağdere bölgesine bayrak diktiğini görmektesiniz. İşgalden kurtarılan Ağdere'nin girişine üç renkli muzaffer Azerbaycan bayrağının dikildiği görüntüler paylaşılıyor.
Tavorun qərargahçısı Baş Leytenant Cəfərov ilk dəfə olaraq bu Martunni sözünün üstündən xətt, market, Mardaket sözünün üstündən xətt çəkir. Komandir, hansı ad verirsiniz bura? Ağdərə. Bu bizim qələbə sevincimizdir. Bağışlayın şəhid analarım. Bu sevinc bizim qələbə sevincimizdir.
Yine Ağdere'de silah bırakan Ermeniler Azerbaycan ordusunun kontrolünde Ağdere'den ayrılıyor. Bir dakikalık video paylaşılmış. Kısaca dinleyelim.
Gətirin də bu deyil. Görün ora arxası astarı çevirib qoyublar durmağa burada. Bilmirəm artıq. Qeysər oxşuyur, ora boynuna bax. Ay Heydər o güzel bir işini elədi. Əl eləmə! Heç də götürmür.
Önemli bir haber aktaralım. Paşinyan'ın beş Ekim'de Azerbaycan Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'le Granada'da görüşeceği duyuruldu. İspanya'da görüşme yapılacak. Yine Rusya'nın Karabağ'daki sözde barış, gerçekte işgal gücü Azerbaycan ordusuyla beraber ilk kez Hankenti'ne devreye başladı. Yerel Ermenilerin bölgeyi tamamen terk etmesi durumunda sözde Rus barış gücünün de bölgeyi terk edeceği tahmin ediliyor. beş yıllık anlaşma var fakat yine de Rus ordusuna orada tepki olacağı için Rus ordusunun erkenden çekilmesi de gündeme gelebilir. Azerbaycan askerleri Hankenti'nde Rus işgalcilerle beraber devreye gezerken daha sonrasında Savunma Bakanlığı tarafından yeni görüntüler paylaşılıyor. Karabağ bölgesinde silah ve mühimmatlara el konulma süreci devam ediyor. Bilindiği gibi yetmiş iki saatlik süre yarın da olacak. Tamamen silahları vermeleri gerekiyor. Ermenistan medyasında da ilginç haberler var. Örneğin Nikol Paşinyan'a yönelik halkla röportaj yapılıyor. Bir kadın şunu söylüyor. Nikol ya tutuklanacak ya da vurulacak şeklinde vatandaşın açıklamasına yer verilmiş. Daha sonrasında Nikol Paşinyan ulusal güvenliğe tehdit oluşturuyor başlığıyla haber paylaşılırken Burada Cumhurbaşkanı Erdoğan'la ilgili şu yazılmış. Bir kez daha iç ve dış düşmanlarını arayıp onlara karşı mücadele eden Erdoğan'ın tek hedefi var. Ermenistan Cumhuriyeti'nin son lideri olmak şeklinde Türkiye'nin Ermenistan alacağını iddia ediyor. Ermenistan Cumhuriyeti vatandaşlarının büyük çoğunluğu Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan'a güveniyor. Ondan bir şikayet yok. Bu kabul edilemez şeklinde bir siyasetçinin değerlendirmesine yer verilirken Türkiye'nin hedefi Ermenistan'ı fethetmek açıklamasını yapıyor. Daha sonrasında aslında maalesef geçişler çok yavaş. Şu ana kadar Karabağ'dan kaç teröristin Ermenistan'a giriş yaptığı yönünde haber paylaşılıyor. Saat on sekiz itibariyle üç yüz yetmiş yedi terörist geçiş yapmış durumda. Ermenistan medyası bu arada algı oluşturmuş, zorla yerinden edilmiş ifadesini kullanıyor. Gel de gülme. Çok yavaşız. elli beş bin kişi yaklaşık olarak orada yaşıyor. Wikipedia verilerini ortalama kabul edersek beş bin civarında akılsızın yine de kıllık yapıp Azerbaycan toprağında yaşamaya çalışacağını düşünsek elli bin kişi kaçsa günde üç yüz yetmiş yedi, dolayısıyla aylar sürer. Bir an önce hızlanması gerekiyor. Azerbaycan'ın özellikle Hekeri Köprüsü'ne kurduğu pasaport kontrol noktasının sayısının artırılması lazım. Ermenilerden ne kadar hızlı kurtulursak bu bölgede bu kadar iyi. Ermenilerin bir an önce Ermenistan'a gitmesi gerekiyor. Karabağ'da işleri yok. Ermenistan'da Başbakan Nikol Paşinyan'ın oğlu Aşot Paşinyan da Bulgaristan'a gitmiş durumda. Bu arada dostlar şunu da söyleyelim. Ermenistan devlet medyası Armen Press hala algı yapıyor. Neden derseniz, öncelikle Dağlık Karabağ yok, Karabağ. Bunun dışında mülteciler ifadesini kullanmışlar. Fakat mülteciler bilindiği gibi kendi topraklarından ayrılmak zorunda kalan kişilere denir. Fakat buradakiler kendi topraklarından ayrılmadığı için işgalci diyebiliriz. Mülteci bilindiği gibi dini veya milliyeti veya belirli bir toplumsal gruba üyeliği veya siyasi düşünceler nedeniyle zulüm gören veya göreceği korkusuyla endişe taşıyan, bu sebeple ülkesinden ayrılan veya ayrılmak zorunda kalan kimselere deniyor. Fakat buradaki teröristler kendi ülkesinden değil, işgal ettiği noktadan ayrılıyor. Yine Ermenistan medyası ajitasyon oluşturmak için bu tarz fotoğraflar paylaşırken Nikol Paşinyan halka sesleniyor. Bu bağımsızlık, egemenlik ve demokrasi mücadelesini Ermenistan vatandaşları kazanacak açıklamasında bulundu. Bölgedeki son durum şimdilik bu şekilde. Bunun dışında neler oluyor derseniz Özbekistan'a gidiyoruz. Özbekistan'da Yüksek Askeri Eğitim Kurumu'nda öğrencilerin yemin ettiği yönünde de görüntüler paylaşılmış.
Men Ismoilov Ma'murjon Asqarali o'g'li O'zbekiston Respublikasi Qurolli Kuchlar safiga kirar ekanman, har qanday mashaqqatli sinov va qiyinchiliklarda ham el yurtimning yuksak ishonchini oqlashga tantanali ravishda qasamyod qilaman. Qasamyod qilaman. Qasamyod qilaman. Qasamyod qilaman.
Qurolli Kuchlar Akademiyasi Mudofaa vazirligi, Ichki ishlar vazirligining qorovul qo'shinlari, Davlat xavfsizlik xizmatining chegara qo'shinlari, Milliy gvardiya, Favqulodda vaziyatlar vazirligi qo'shinlari uchun magistr darajasidagi yuqori malakali mutaxassislarni tayyorlab beradi.
Yo yer tagidan va bu tuzukka amal qilishlari kerak.
Yurtboshim.
O'zbekiston Respublikasiga sadoqat bilan xizmat qilaman.
Yine Polonya Savunma Bakanlığı tarafından Belarus sınırından yeni bir görüntü paylaşılıyor. Polonya Savunma Bakanlığı göçmenlerin sınırın Beyaz Rusya tarafından Polonya'ya geçme girişimini gösteriyor. Aylardır bu tarz bir haber aktarmıyorduk. Tekrardan bu şekilde önemli bir gelişme paylaşılmış. Her ne kadar bizim umurumuzda olmasa da Belarus-Polonya sınırından görüntü paylaşılıyor. Yine Suudi Arabistan Silahlı Kuvvetleri Ulusal Gün anısına kardeş ve dost ülkelerden gelen öğrencileri ağırlıyor ifadesi kullanılmış. Suudi Arabistan'dan da çok sayıda görüntü paylaşılıyor. Bilindiği gibi Polonya ile Ukrayna arasında gerilim devam ediyor. Bu bağlamda Polonya Savunma Bakanı tarafından yeni açıklamalar geldi. Ukrayna ile ilişkilerin kopmak üzere olduğu ifade edilirken Polonya Savunma Bakanı Mariusz Błaszczak NATO bağlamında şunu söylüyor. Polonya ordusu yakında Avrupa'nın en güçlü kara ordusu olacak açıklamasında bulunurken Polonya'nın NATO'nun en güçlü kara ordusu olabileceği yönünde de iddialarda bulundu. Birazcık da uçtuğunu söyleyebiliriz. Bilindiği gibi Amerikan kolonisine dönüşte eleştirileri de yapılıyor. Çok sayıda Amerikan teçhizatı Polonya'ya nakledilmiş durumda. Evet değerli izleyiciler, bugün itibariyle daha çok Azerbaycan'daki son durumu aktardık. Bu olaylar bitene kadar da kanalımızda bu şekilde haberler olmaya devam edecek. Şu süreç içerisinde dünyadan az sayıda haber verdiğimizin farkındayız. Fakat olması gereken de bu. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.